Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> İnni kad teraktu fikum ma in i'tasamtum bihi felen tazillu ebeden kitaballahi ve sünnete nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde bize buyuruyor ki, size sımsıkı sarılıp ahkamını uyguladığınızda asla sapmayacağınız iki şey bıraktım. Bunlardan birisi Allahu Zülcelal Hazretlerinin gönderdiği kitap, ikincisi Peygamberin sünneti. Eğer insanlar bu ikisine sımsıkı sarılırlarsa ne yapar? İkisi de felaha, ikisine sarıldığı zaman Müslümanlar refaha, felaha, kurtuluşa ererler. Eğer Kur'an'dan uzak, sünnetten uzak bir hayat benimserlerse ne yapar? O insanın akibeti, hayatı ne olur? Zehir olur, gider. Rabbim cümlemizi Kur'an ve sünnete uygun yaşamayı nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Mevlamız Zülcelal Hazretleri bizlerden belli başlı şeyler istemiştir. Bunların birincisi Allah'a iman edin, Resul'e iman edin, kitaba iman edin, yani amentüye iman edin. En başta bir insanı bağlayan olay nedir? İman olayıdır. İman etmesi lazım. İman etmemişse, inanmamışsa ne kadar iyilik yaparsa yapsın, iman etmediği sürece iyilikler nedir? Ne diyor ayet-i kerimede? Biz onların iyiliklerini boşa çıkarırız. Önce ne olacak? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhidini söyleyip Allah'a, Resulüne imanı bir defa ne yapacak? Yaşayacak. İbadet ederken Rabbine ibadet edecek. Yani Rabbine boyun eğecek, Rabbine secde edecek. Bakın Allah'a ve Resulüne inanın dedi ama Allah'a ibadet edin dedi. Bak kula ibadet edin demedi. Allah'a ibadet edin. İş ibadete geldiği zaman Rabbimiz sadece bana ibadet edin diyor.
Benden başkasına ne olmayın? Kul olmayın. Habibe de kulluk istemiyor. Peygambere de kulluk istemiyor. Şehitlere de kulluk istemiyor. Bakın sadece kulluk istediği bana kulluk edin diyor. Yani benim sözümden çıkmayın. Bana secde edin. Sadece benden korkun, benden çekin. Ama Müslümanlar günde namaz kılarken sadece 40 defa bir ayet okurlar. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden ister, senden talep eder, senden korkarız deriz. Ama Allah'tan başka herkesten talep ettik, herkesten korktuk. Sadece Allah'ın emirlerini ezmeye çalıştık. Rabbinize karşı gelmekten sakının diyor. Biz baktığımız zaman hayat tarzımıza hep Allah'a karşı geldik. Bundan kaçın dedi, biz ona gittik. Bunu yemeyin dedi, biz onu yedik. Bundan uzak durun dedi, biz ona gittik. Kur'an'ı kendimize göre ayarlamaya çalıştık. Oysa kendimizi Kur'an'a göre ayarlamamız lazımdı. Biz Müslümanlar Kur'an'ı, dini, imanı kendi yaşam tarzımıza göre ayarlamaya çalıştık. Oysa kendi yaşamımızı Kur'an'a ayarlamamız lazımdı. Diğer bir bizden istediği Mevlamızın, eğer müminseniz diyor, en çok Allahu Zülcelal Hazretlerini sevmeniz lazım diyor. Müminseniz en çok Allah'ı sevmeniz lazım. Bakalım biz en çok Allah'ı mı sevdik, kullarla mı muhabbetimiz oldu? Biz eğer bir dünya eğlencesi varsa, gecenin ikisinde, üçünde, birinde, beşinde eğlencenin peşine ailece gittik mi, gitmedik mi? Koştuk. Ama gece kalkıp teheccüd kıldık mı? Rabbim kılanlardan olmayı nasip eylesin.
Şimdi biz dünyayı mı sevdik, Allah'ı mı sevdik? Bize faizi yemeyin, zinayı yapmayın, kul hakkına girmeyin, harama bulaşmayın, gıybet etmeyin, yalan söylemeyin, milletin canına malına talep etmeyin, uzak durun dedi. Ama faizin en çok kullanıldığı ülkeler Müslüman ülkeler oldular. Bakın, Rabbim cümlemizi düzelenlerden olmayı nasip eylesin. Namaz kılın diyor. Az çok gayret var, o da belli yaştan sonra zekat verin diyor. Bakın namazla zekat eşit düzeydeler. Ama biz namaz için hep tavsiye ettik ama zekatı hep ne yaptık? Birilerine dedik sen ver, sen ver, sen ver, sen ver. Biz hep uzak kaçmanın davasını yaşadık. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Ramazan ayına yetişenler oruç tutsunlar. Ramazan ayına yetişenler. Biz Ramazan ayına yetiştiğimiz zaman eğer hastalığımız varsa Rabbim zaten ona ne yapmış? Ruhsat vermiş. Yoksa artık erginlik çağına geldiğin zaman herkesin ne yapması lazım? Oruç tutması lazım. Ama baktığımız zaman şu sokaklar bizim evlatlarımızın gezip tozduğu sokaklar değil mi? Baktığın zaman bu sokaklarda bir İngiliz orucunu yemedi, bir Rus gelip orucunu yemedi, bir İtalyan gelip orucunu yemedi. Burada oruç yiyenler kim? Bizim evlatlarımız. O zaman demek ki neslimiz Kur'an'dan kopmanın peşinde. Diyor ki Rabbinizin mağfiretine koşun. Bakın biz hep dua ederken bile falancanın şefaati, filancanın şefaati diye hep bize dua ettirirler. Bakın falancanın şefaati, filancanın şefaati. Oysa ALLAHU TEÂLÂ diyor ki o gün kimsenin kimseye faydası yok diyor ayette. Rabbim bize diyor ki Kur'an'da 52 yerde miydi? Kimsenin kimseye ahirette faydası yok diyor. Kulun kula faydası yok diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızım Fatma babam peygamber olduğuna güvenme diyor. Ama birileri diyor ki bize tabi olun, biz size şefaatçi olacağız diyor.
Ama biz Müslümanlar Allahu Zülcelal'ın o faydası yok dediği ayete bakmıyoruz. Benim diyor falanca adam bana şefaatçi olacak. Adam kendini kurtaramadıktan sonra bana faydası olur mu olmaz mı? Ama biz duamızda bakın, dualara bir bakın. Allah aşkına bakın, hep ya Rabbi bizi falancanın şefaatine nail eyle, rahmetine nail eyle diyen çok azdır. Hep şefaat kapısında dolandık. Oysa bizi bu neye benzer? Bizim bir mahkememiz olsun. Mahkememiz. Hükmü verecek olan kimdir? Hakimdir. Hakimin etrafını bıraktık. Sağda solda adliyedeki memurlardan beraat istemeye başladık. Durum aynen buna benzedi. Yani birileri kendilerini ahirette avukat tayin ettiler. Sizi biz savunuruz. Bizi ne yaptılar? Kendi tezgahlarında uyuttular. Oysa Allahu Zülcelal Hazretleri bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah'tan mağfiret dileyin, Allah'tan mağfiret dileyin, Allah'tan mağfiret dileyin dedikçe biz hep kullardan mağfiret diledik. Diyor ki salih ameller işleyin. Yani yaptığınız bütün işler Allahu Zülcelal Hazretlerinin rızasına dahil olsun. Yani Allah'a isyan içermesin. Kullara sıkıntı vermesin. Bir diğeri diyor ki anne olduğunuz zaman çocuğunuzu 2 yıl emzirin. Rabbim şifa nasip eylesin. Anne olur, sütü olmaz, hastalıklı olur. Doktor der ki sen sütünü çocuğuna emzirme. Bunu farklı besle, bu ayrı konudur. Ama şu anda anne doğuruyor, çocuğu emzirmiyor. Oysa Kur'an'da 2 yıl emzirin diyor. 2 yıl. Ama benim genç kardeşim, genç annem fiziğim bozulur, göğüslerim bozulur, neyim bozulur diye çocuğu emzirmeden aciz. Peki Rabbim 2 yıl emzir dediği zaman hem sağlık açısından hem arasındaki bağ açısından. Diyor ki içinizdeki bekarları evlendirin. Bakın günümüzün hayat tarzıyla Kur'an birbirinden koptukça biz perişan oluyoruz. İçinizdeki bekarları evlendirin. Biz ne yapıyoruz? Artık gençler evlenmeden uzak kaçmanın davasında.
Bunda gençlerin uzak kaçması kendi yaşam tarzlarında ama annenin babanın bunda suçu yok mu? Kızı istemeye gittiğin zaman bilmem 100 gram ney, 200 gram ney, 300 gram ney, 500 gram ney, ortada evlendikten sonra ödenmeyen borç, dağılan aile, bozulan yuva. Bakın, oysa yuvayı Allah'ın emri, Resulullah'ın sünnetiyle kurmuş olsaydılar, ana babasının duasıyla kurmuş olsaydılar, Rabbim onların rızkına zaten neydi? Kefildi. Oysa Rabbim Kur'an-ı Kerim'de ben kulumun sadece rızkına kefilim dedi. Biz Rabbimize yine kulak asmadık. Rızkımızı yine altın parçasından, gümüşten, mücevherattan, oradan buradan aramaya başladık. Diyor ki eşlerinizle iyi geçinin. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatma anamı Hazreti Ali radıyallahu anh'a verdiği zaman diyor ki ey Fatma kızım, evin dışı sana ait, içi sana ait, dışı Ali'ye ait. Yani dışarıdan getirme erkeğin borcu, evin içini donatma, düzenleme kadının görevidir. Bugün baktığımız zaman tam tersine döndü. Kadınlar dışarıdan kazanmaya başladı. Kadınların iş hayatından fırsat bulup iş bulamayan erkekler evde ev düzenini geçindirmeye başladılar. Bakın Kur'an'dan bir terse daha döndük. Çünkü benim inşaattaki boyacım da kadın aramaya başladı. Şoför de kadın aramaya başladı. Kadının işi olmayan işlerde de kadın aramaya başladı. Yani patronlar eleman değil, muhabbet edecek eleman aramaya başladılar. Rabbim cümlemizi ıslah ettiği kullardan olmayı nasip eylesin. Annenize ve babanıza üf bile demeyin diyor. Bak, onlar sinirlenirse bağırın demiyor. Onlar sizi üzerse kafa tutun demiyor. Onlar ne olursa olsun, ne yaparsa yapsınlar, ne ederse etsinler, onlara üf bile demeyin diyor. Onlar isterse siz onları sırtınızla Hristiyan da olsa kiliseye götürme mecburiyetiniz var diyor. Biz ne yaptık? Elin kızını aldık, anamıza yol gösterdik.
Hocam diyor ben ona ev tuttum. Ev değil, hizmet lazım anneye. 80 yaşındaki adama, 90 yaşındaki anneye, 70 yaşındaki anneye 40 tane ev versen ne yazar, vermesen ne yazar? Ona bir güler yüz, bir bardak su önüne koyduğun zaman yemeği buyur anacım dediğin zaman dudaktan değil de ciğerden gelen ana sözü onun için her şeye bedeldir. Bakın burada da Kur'an'dan koptuk, yine perişanız. Diyor ki kendinizi ve ailenizi yakıtı taşlar ve insanlardan olan cehennemden uzak tutun. Cehennemin ateşi diyor insanın kendisidir. Biz ehlimize Allahu Zülcelal'ın emirlerini hep anlatabildik mi? Önce biz yaşadık mı? Şimdi bizce Müslümanlık zannettik ki sadece namazı kıldığımız zaman oradan biter. Namazı kıldım, kul hakkı yedim. Namazı kıldım, yalan söyledim. Namazı kıldım, faiz yedim. Namazı kıldım, oğluma torpil aradım. Namazı kıldım, kızıma torpil aradım. Namazı kıldım, her türlü dalavere ettim. Bak neye benzedi? Hani bizim devlet politikamızda bir tarafta milli piyango oynatır devlet eliyle, bir tarafta Kur'an okutur. Bu defa neye çıktı biz? Milli piyangosu tutsun diye dua eden gençler çoğalmaya başladı. Bakın, bakın. Biz böyle yaparken ne olduk? Namaz kılan dalavereci, namaz kılan üçkağıtçı, namaz kılan hırsızlarla dolmaya başladı. Bu defa dışarıdan gören bir insan dedi? Bunları Müslümanlar yaptı dedi. Bak her şey Müslümanlardan çıkıyor. Namaz kılanlardan çıkıyor dedi. Cevap veremedik. Çünkü niye? Biz sadece İslam'ı sıkıştıra sıkıştıra namazda sıkıştırdık ve bitirdik. Oysa kul hakkı yiyenin namazında sıkıntı vardı. Bunu öğretmedik. Bizim ecdadımıza, Osmanlı'ya baktığın zaman iki temel ders vardı. Birisi insan hakları, birisi edep dersiydi. İnsan hakları ve edep dersini okullardan söküp kaldırdıktan sonra 20 yaşında, 17 yaşındaki genç çocuk 80 yaşındaki dedesine sana ne ulan diyecek yaşa getirdik, hala getirdik. O zaman kendi elimizde kendi cehennemimizi ne yaptık? Kur'an'dan kaçarak hazırlamaya başladık. Diyor ki diğeri, ehlinize ibadeti emredin. Sözleşmelere uyun. Yani bir kişinin ağzından söz çıktığı zaman orada bitmiştir. Rabbim sözünde duranlardan olmayı nasip eylesin.
Diyor ki adaletle tartıyı adaletle yapın. Terazide eksiklik yapmayın. Bakın gittiğimiz zaman pazara gidiyoruz ya da bir markete gidiyoruz, alışveriş yapacağız. Önü pırıl pırıl doldur diyorsun. Müslümandır, Allah diyen insandır. Bir poşet ver dediğin zaman eve getiriyorsun, yarısı çürük. Hani Müslümanlıkta ticaret helaldi ama çalmak haramdı. Peki böyle yapan bir esnaf, bir tezgahtar ömrü namazla, oruçla geçse fayda verir mi? Vermez. Çünkü çalmış, bitirmiş adamın malını çaldıktan sonra kul hakkı yiyene cennet haramdır. Diyor ki alışveriş helaldir, faizi katıp haram etmeyin. Faizi. Bir diğeri mallarınızı haksız sebeplerle yemeyin. Yani kazandın, insanın ahirette sorgu suala çekileceği yerlerden birisi neresi? Maldır. Nerede kazandın, nereye harcadın? Nasıl kazandın, nasıl harcadın? Ya Rabbi, faizde kazandım, ortalıkta o vardalıkta yedim mi? Yoksa Ya Rabbi alnımın teriyle kazandım, helal yollarda harcadım demeyi Rabbim nasip eylesin. Rabbim kazancımıza, dilimize, yuvamıza, evimize, memleketimize haram nasip eylemesin. Rabbim şu güzel İslam topraklarını faizden, kul hakkından muhafaza eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.